Toprak, antrenmanlarda birinci başladık.
Antrenmanlar güzel, daha fena değil. Ekstra traction deniyoruz motora çünkü lastiği birazcık korumamız gerekiyor. Ana düzlükte biri düştü. Lastiği biraz korumamız gerekiyor.
300'ler.
Bakalım, şu an her şey yolunda gibi gözüküyor. İnşallah yarışı alırız.
İnşallah bakalım. Bıyık olayı çok ses getirdi. Bıyıkla ilgili çok soru geliyor. Bıyığı biz niye taktık?
Bıyığı biz neden taktık? Hep Instagram'da bıyık koyuyordum kendime. Birazcık kendime dalga geçmeyi severim. Bu sefer biraz da gerçekleştirelim dedim de çok zormuş ya. İşte terleme falan, bıyıklan böyle hoşuma gitmedi.
Neyle yapıştırdınız siz onu?
Vallahi yapıştırıcısı vardı. Öyle değişik bir şey. Hem onu sürüyorsun hem de bıyığın altında var kendi. Ondan beraber bayağı güzel.
Kolay çıktı yani. Sıkıntı çıkarmadı.
Gerçek gibi duruyordu anasını.
Çıkarırken sıkıntı çıkmadı yani.
Yok yok, çıkmadı ya.
İyi bari. Toprak, çok başarılar.
Teşekkürler abi, görüşürüz.
Kolay gelsin.